Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk son hızıyla devam ediyor. Mozaik Intro L G S Denemesi beş, dördüncü bölümdeyiz. Başlıyoruz. on üçüncü soru, aşağıdaki A B C D dikdörtgeninin uzun kenarı hangisi? Uzun kenarı dört x eksi beş. Kısa kenarı x artı on bir santimetre olup x bir doğal sayıdır. Buna göre dikdörtgenin alanı en az kaç santimetredir? Demek ki bizim A B kenarı B C kenarından uzun olduğuna göre dört x eksi beş büyüktür x artı on bir olmalıdır. X'leri sola aldığımda dört x eksi x büyüktür. on birin yanına eksi beşi aldığımda artı beş olarak geçer. O zaman dört x'ten x çıktı, üç x kaldı. Büyüktür on altıdır. E o zaman x büyüktür on altı bölü üçten. E bu şarta uygun en küçük x'imiz altıdır. altı yazdığımda burası on sekiz yapar. beş yazdığımda on beş eder, on altıdan küçüktür. Demek ki x'in en küçük değeri altı olmalıdır. En az. Buna göre uzun kenarımız dört kere altı yirmi dört. beş çıktı. Burası on dokuz eder. X yerine altı yazdım. on bir ile topladım. E burası on yedi eder. E alanımız da bu x'in çarpımıdır. on dokuz çarpı on yedidir. Çarptığımız zaman da üç yüz yirmi üç buluruz. Aradığımız cevap B şıkkıdır arkadaşlar. on dördüncü soru, aşağıdaki grafikte iki foto, fotokopi makinesinin zamana göre çektikleri fotokopi sayıları verilmiş. Toplam dokuz yüz adet çekim A ve B marka makinelerde eşit sayıda yapılacakmış. Buna göre makinelerin çalışma süreleri farkı kaç dakikadır demiş. Şimdi dikkat. Ne yapalım? İki makineye paylaşalım. dokuz yüzü ikiye böldüğümüzde dört yüz ellişer e, fotokopi eder. Şimdi A markadan başlayalım. A marka yani turuncu grafiğimiz üç dakikada ne kadar çekiyordu? yüz elli çekiyordu.
Peki e, dört yüz elli çekim yapması gerekir. O zaman x eşittir. Bakalım. yüz ellinin üç katı. O zaman üç dakikanın da üç katı olmalıdır. Yani A dokuz dakikada tamamlıyor. B'ye bakalım. B marka iki dakikada yüz seksen tane yapıyor. iki dakika yüz seksen çekim yapıyor. Bize dört yüz elli çekim lazım. Buna da Y diyelim hadi. Şimdi ikinin kaç katı? doksan katı. Yani doksana bölmüşüm yüz sekseni. O zaman dört yüz elliyi de doksana bölüyorum. Y de bu arada beş eder. beş dakika. E o zaman bizden aradaki farkı soruyor. dokuz eksi beş eşittir dört dakikadır. Aradığımız cevap A şıkkıdır arkadaşlar. on beşinci soru, üçgenin alanı. Taban ile o tabana ait yüksekliğin çarpımının yarısına eşittir. Evet, bunu altıncı sınıf bilgisi hatırlatma yapmış. Üçgenin alanını dört öğrenci bulmuşlar. Biz de bulalım. Nedir üçgenin alanı? Alan eşittir. Taban altı x y çarpı dört x bölü iki olmalıdır. E şu iki ile herhangi bir üstteki sayılardan mesela dördü sadeleştireyim. Burası iki eder, burası bir eder. iki kere altı on iki. X ile x'i çarptım. X kare ve y'yi de yanına yazdım. on iki x kare y olmalıdır. Hangisi bu sonuca eşit değildir? Evet, Aylin, Alin yirmi dört x kare y demiş. Biz ne bulduk? on iki x kare y. Yani aradığımız cevap aslında Alin'dir. Yanlış bulan odur. Bakalım diğerleri. Evet, Işıl on iki x kare y. Aynen doğru. Şurada Alin'e yanlış işareti koyalım. Alya dört kere üç on iki x kare y. Evet. Selen iki kere iki dört kere üç on iki x kare y. O da tamam. Alya ile Selen de doğru bulmuşlar. Alin yanlış bulmuş. Aradığımız cevap A şıkkıdır. on altıncı soru. Birden yüze kadar olan doğal sayılar kök içine alınıp aşağıdaki gibi özdeş kartlara yazılmış. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere A kök B pardon A kök iki B kök üç şeklinde yazılabilen kartlar seçilip alınmış. Buna göre geriye kaç adet kart kalmıştır? Şimdi bakalım. Kök ikililer. Yani bir kök iki, iki kök iki, üç kök iki. Peki buna göre en büyük değer ne olabilir? yedi kök iki olabilir.
Niye? yedi kök iki demek. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı ikiden şuraya iki diyelim he. Kök doksan sekizdir. Ha, demek ki buradan A değeri yedidir. Peki ikincisi B kök üç demiş. Kaç kök üç yapalım? En fazla beş kök üç diyebilirim. Niye? beşin karesi yirmi beş. üç ile çarptığımda yetmiş beş eder. Mesela altı koyarsam altı kere altı otuz altı. yüz, üç ile çarptığımda yüz sekiz eder. Olmuyor. Demek ki kök üçlerden de beş tane yazabilirim. Topladığımda da bunlar on iki kart eder. E peki bende kaç tane kart vardı? yüz tane kart vardı. yüz eksi on iki, aradığım cevap seksen sekizdir. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece on altıncı sorumuzu da tamamladık. dördüncü bölümümüzü tamamladık. beşinci bölümde on yedinci soruyla görüşmek üzere.